Oo, valla mükemmel yapıyorsun.
Mükemmel bir... Aa, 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 aa. Aa, neler yapıyor? Ananın. Oğlum çok hızlandı lan top.
Olur.
Böyle şeyler oluyor muydu bu?
O, o.
Oha! Vern ve Dil'in maceraları. Bak ya, aldı önümden, nasıl aldı ya?
<laughs> Hile mi arkadaşsın sen?
Vay öküz ya.
Artık gelme. O da gidecek.
O da gitti.
Çok az kaldı onun gitmesine.
Gitmedi.
Gidecek gidecek o da.
Gitti. Gidemedi.
Güzel. Gelecek. Gelemedi. Helal.
Yapma be, onu yeme.
Onun var ya bir canı var. Bir canı var onun.
Vay arkadaş.
Neyse tamam alacağız. Hep aynı hareketi yapıyor. Allah'ın belası.
Ben ona yapacağım hareketi, dur. Hareketin kralı gelecek.
Çok güzel.
Oh!
Çok güzeldi. Ha, o gelemeyecek. Küçük kaldı sadece. Hadi al onu. <laughs> Çok güzel ya.
Dayağı yersin böyle lan.
Evet, adam çıktı ha. Ay, seni gidi seni. Çok güzel oynuyorsun. Ali diyor senden daha güzel oynuyor. Ben diyor bir daha seninle hayatta oynamam diyor bana. Buna hiçbir şey vermek yok ya.
Hı hı.
Tek tek falan da yok buna. <laughs> Oha.
Adamın götünden kan alırız lan.
<laughs> Güzel kuşlar.
Oç.
Oho!
Onun bunun evladı.
Gelemez o gelemez. Aa geldi.
Geldi herif ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Harbiden. Evet gelemez artık.
Aferin.
Bilgi ver.
Ya biz bunları var ya, havada karada alırız ya.
Ver bilgi.
Bak bekletiyor oç.
Bekletiyor ya. Aynı ben.
Aman aman aman.
Evet şu an. Onları. Helikopter yap en güzeli bak. Yukarıda. En çok sevdiğim şey kar. Helikopterle iyi işleri. Dikkat et. Bak bak.
Ohohoho.
Aynen arkadan yakala onları.
Helikopter. Copter style. Oo, Show must go.
Çok güzeldi. O gitti.
Oo.
Aa, double K O.
Dayağı yedi.
Yes, bitches.
Oh.
Güzeldi. Yolladım onu. Gelemeyecek. Lan yere in yere. Sinir oluyorum şöyle.
Güzel.
Oo. Gitti o.
Onu yeme işte lan.
Hadi anladık artık. Hadi hadi anladık. Hadi anladık.
Hadi hadi anladık anladık sizi hadi.
Hadi hadi anladık abi.
Hadi hadi hadi. Ah.
Anladık artık. Hadi artık abi. Hadi abi. Ulan aynı hareketi yapıp durma Allah'ın cezası. Tek bir hareketi var adamın ya. Delireceğim. Yürü git. <laughs> Ne güzel indin aşağıya.
Oho. Haya. Haya.
Ay kendi patlarsın öyle. Patla. Bum bum bum.
Haya.
İşte yolladım onu. O gelemez bir daha. Bunu da yollayacağım.
Haya.
Git ulan. Ah. Yolla onu. Yolla. Aa, gidiyordu. Ulan adamı silah vermek istemiyorum. Aa.
Ah ulan ha.
No. Hadi tek tek atın. Tek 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 tek. O. Haydi onu uçur onu. <laughs> Güzel. İyi oynuyorsun hatlarıyla. Abi nereden geliyor? Bırak bu işleri be kardeşim sen ya.
Bırak bu işleri, devlet su işleri diyorsun. Çok güzel.
Gelme artık gelme.
Oo. Oho.
Ya, oh Allah'ım şükürler. Yürü canım yürü. Haydi güle güle güle.
Yürü ya kulum bana dokunma. Hiç ananın. Ananla birebir.
İyi oynuyorlar ya. Maalesef.
Ya yok ya bunlar.
Maalesef.
Yok ya bunlar da. Bunlar kim ya?
Yolladım bir tanesini.
Ananla birebir.
Dur bakalım.
O bana çarpmasın lan.
Ah be. Ay hiç çarpma be. Ben atmıştım onu. Yürü kızım yürü.
Hattori. Hattori.
<laughs>
Ay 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 oh.
Çok güzeldi.
Oh.
Ha sakın <laughs> Salak. Bırakma bırakma. Attı kendini salak. Tek kişi kaldı. Oha resmen oyunu döndürdük. Oyun çevirdik ya.
Dayağı yedi.
Çok mutluyum oğlum. Çok mutlu.
Hattori.
<laughs> Oyunu çevirdik. Hatta oldu.
Güzel, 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 güzel.
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Abi nasıl bir çevirdi.
Ama iyi bir kaleci var karşıda.
Ya bu ne biçim şut be?
Fero çıkar.
Hayır. Hayır. Hattori.
Hadi doğru. Hayır. Çıkartma o topu.
Bu nasıl bir şut ya?
Ya
Dün Ali'ye ben rövaşat attım.
Ya sen ne istiyorsun?
Hayır.
<laughs>
Hattori. Aman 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 hocam. Hocam faul var.
Aman hocam. Aman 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 aman. Aman hocam.
Aman hocam girdi o.
Gol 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 gol. Nasıl, beğendin mi karakterimi?
Enteresan. Hayır. Hocam nasıl kalecisin?
Ha? Şş, bana bak.
<laughs>
Bana bak. Kaleye mi sokacaksın beni?
Kaleciyle birebir. Mükemmel bir...
Oo, bana mükemmel misin?
Aa, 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 aa. Aa, neler yapıyor? Ananın. Oğlum çok hızlandı lan top.
Olur.
Böyle şeyler oluyor muydu bu?
O, o.
Oha! Hayır lan. Mükemmel bir... Yılın golü olabilir. Güzel. Aa, aa, aa.
Oo.
Kesidiyle birebir.
Aa, aa, aa.
Oha! Kesidi alır.
Harbiden. Yalnız var ya sen yandın yandın. Ali'yi yenebilirsin, beni yenemezsin.
Kesidiye bak ya.
Oğlum ben...
O sarıyken vursaydım keşke ya.
Bana bak bana.
Ho, ho, ho.
Ya. Şöyle bir şey seçeceksin.
O da girer. Aa giremedi.
Girmez. Ama sana girecek.
Şşt, bana bak öyle girdi mirdi dedi konuşma bende.
Kalene yani.
İt.
Hayır, kale yani.
Al.
Hayır. Sen al.
Abi adam ya bu ne ya?
Adam oynuyor.
Adam oynuyor beyler.
Gol o.
Nereye gol lan?
Gol olacak. Gel
<laughs>
Gel buraya. Gel buraya.
Çok güzel.
Ay tek sayı kaldı. Allah'ım. Hayır.
Hayır.
Allah'ım ne olur.
Hayır.
Allah. Allah.
Lan vur şuna, yukarıda vursaydın.
Allah'ım yardım et. Allah.
Hayır.
Ay Allah. Allah.
Mükemmel mükemmel bir gol.
<laughs> Ya.
G G ver lan, G G ver.
PlayStation.